Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için kahvenin yanına, çayın yanına, iftardan sonra hepimiz çayımızı kahvemizi içiyoruz, tatlımızı yiyoruz. Bu tatlıyı yapın, kesinlikle tavsiye ettiğim çok güzel görselliği olan, tadı da o kadar e, harika olan bir tatlıdır diyorum. İlginç bir tatlımız var diyebilirim. Yumurta yok. Az malzeme ile harika bir tatlı çıkıyor ortaya. Bu aralar çok meşhur olan e, kızgın yağı una dök yoğur diyorum. Yok böyle bir kıyır kıyır bir tatlı olamaz. yüzde yüz garantili bir tarif. on gün durduğunda o kıyırlığı kaybolmuyor arkadaşlar. Efsun tatlı iki yüz elli milim su bardağı ölçümüz ile bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir fiske tuz, iki buçuk su bardağı un kullanıyoruz. Malzemelerimiz bu kadar. Hatırlarsınız belki çok eski unutulan Afyon hurma tatlısı da diyebiliriz. Enteresan hazırlığı var. Şeklini farklı yapabilirsiniz. Ben bir poğaça yapmıştım çıtlatarak bu şekilde makasla. Üstünü o şekilde kesip yapabilirsiniz. Ya da kalbur yoksa bu şekilde bir baskı varsa onunla yapabilirsiniz. Petekli nihaleler var. Onunla üstünü baskı yapabilir, yapabilirsiniz. İçerisine ceviz koyabilirsiniz. Sade yapabilirsiniz. Lezzeti tulumba tatlısına yakın. Alışık olduğunuz şerbetli tatlılar gibi değil. Tatlımızı ikinci gün yediğinizde hala kıyır olduğunu göreceksiniz. Efsun tatlımız için şerbet hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su, bir dilim limona ihtiyacımız var. Efsun demek cezbedici demek, büyülü demektir. Şimdi bir kasenin içerisine sütü ve kabartma tozunu alalım. Köpük köpük olduğunu göreceksiniz.
Çok güzel kabardı. Tencerenin içerisine veya bir tavanın içerisine sıvı yağını alalım, ısıtalım. Isındığını anlamak için bir tahta kaşığı şöyle bir batıralım, karıştırıp sabit tuttuğumuzda etrafında köpükler oluşuyor olacaktır. Kaynadığını, ısındığını işarettir ya da bir un e, serpelim içerisine. Bu da ısındığının işaretidir arkadaşlar. Bir kabın içerisine unu alalım, ortasını havuz yapalım. Bekletmiş olduğumuz süt bakın nasıl kabardı. Şimdi unun ortasına döküyorum. Unu serptim, köpük köpük oldu bakın. Bir fiske tuzu, tuzu atıyorum. İçerisine kızmış olan sıvı yağını ekliyorum. Bir tahta kaşık olur. Bir kaşıkla hızlıca karıştıralım. Saniyeler içerisinde karışıyor zaten arkadaşlar. Bir kenarda şerbeti hazırlıyorum. Su, şeker, bir dilim limon koyup kaynatalım. on dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Kızgın yağı bakın şu şekilde tahta kaşığı karıştırdım, sabitledim. Kenarları nasıl kaynıyor? Bu da ısınma yöntemini gösteriyor demektir arkadaşlar. Hızlı karıştırdığımız için çok güzel toparlandı. Tabii sıcak olduğu için elimizi değemiyoruz arkadaşlar. Hamuru şu şekilde yanlara açalım. Bir beş dakika kadar beklesin. Soğuyacak. İçerisine bir su bardağı un ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz kolay şekil alıyor. Unu kontrollü ekleyelim bu aşamada. Elimizi yakmıyor artık hamurumuz. Kontrollü bir şekilde koyuyorum. Yoğurmaya başladım.
Daha önceki videolarda izlediyseniz kızgın yağdan yine bir tarif paylaşmıştım. Çok güzel oluyor bu şekilde yapıldığında. Bayatlama olmuyor arkadaşlar. Bakın, yumuşacık çok güzel bir hamur oldu. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi. Bal peteği formunda olan nihaleler olur. Düz şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli, formu yapmanız mümkün. Hamurdan ceviz büyüklüğü alıyorum. Yapacağınız kalıba göre üzerlerine bastırabilirsiniz. Bu şekilde bir kalıp kullanıyorum. Evde böyle bir şey de varsa olabilir arkadaşlar. Rulo şeklinde sarıyorum. Bakın. Bu yüzden hurma tatlısı da söyleniyor. Şeklinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Tepsiye alıyorum. Dilerseniz içerisine ceviz koyabilirsiniz. Bunu da göstereyim. Avucumda şu şekilde açıyorum. İçerisine cevizi koyuyorum. Kırarak da yapabilirsiniz. Kapatıyorum. Söylemiş olduğum gibi makasla şu şekilde, yine bu makasla güzel bir poğaça da yapmıştım. O da çok güzel olmuştu. Videolardan bakabilirsiniz. Bir şekil yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. Bu ölçülerde iki tepsi çıkıyor. Ölçüyü yarıya indirebilir, çoğaltabilirsiniz. Ev kalabalığına bağlı olarak. yüz seksen derece ısıtmış olduğumuz fırına gönderiyorum. Fansız, e, alt üst ayarda pişireceğim arkadaşlar. Pembeleşmesin, kızarması yeterli olacaktır. Şerbetimiz de çok soğuk olmayacak, ılık olacak. Tatlımız fırından çıktı. Tatlımız iyice soğusun arkadaşlar. Ilık şerbeti üzerine dökelim. Üzerini hiçbir şekilde kapatmayalım. iki üç saat sonra servise hazır hale gelecek. Afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Tam da videom buraya kadar izlendiyse, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diler, yiyenlere afiyet şifa olsun diyorum. Kaşık kaşık üzerlerine ılık şerbeti gezdiriyorum. Kaşıkla ara ara e, bu boşlukta kalan şerbetlerden üzerlerine gezdirelim. Sonra servise hazır hale getirelim arkadaşlar. İkinci gün birkaç tane kaldı. Hala tazeliğini koruyor. İnanın mutlaka yapmanızı istediğim bir tatlı arkadaşlar. Afiyet şifa ile.